İslam'ı bir binaya benzetelim. Zaten hadis-i şerifte de Efendimiz böyle teşbih buyuruyorlar. Buniyel İslam buyuruyor. İslam binası. Ala hamsin, beş direk üstünde imar edilmiş, inşa edilmiştir. Evet, İslam'ı böyle bir bina olarak hayal edersek, böyle düşünürsek, Kur'an-ı Kerim bu binanın plan ve projesi, her türlü mimari statiği onunla yapılmış bu binanın. Bütün ince hesaplar, ayrıntılar Kur'an ile tespit edilmiş. Şimdi sen ben misal sıradan bir vatandaş elimize bir projeyi alsak baksak o statiklerden bir şey anlar mıyız? Hesaplardan bir şey anlar mıyız? Öyle bir bina yapabilir miyiz? Ne lazım? O binayı kim yapar? Müteahhit. Müteahhit lazım. Tecrübe sahibi, hesaptan kitaptan anlayan, o ince ayrıntıları bilen, kolona, kirişe, kaçlık demir koyacağını bilen, iç duvara, dış duvara kaçlık tuğla koyacak, kaç numara beton harç kullanacak. Onları o biliyor. İşte Hazreti Muhammed Aleyhisselam da bu binanın müteahhidi. Sen ben gönüllü amele olacağız bu inşaatta. Müteahhit bize söyleyecek. Şunu yap, biz onu yapacağız. Kum ele kum eleyeceğiz. Taş taşı taş taşıyacağız. Tuğla taşı tuğla taşıyacağız. Ya Rabbi amele kabul et bizi ya Rabbi. İslam binasına. Ne büyük şereftir bu, bilir misin? Allah'ın muradı için bir şeyler yapabilmek. Ama müteahhitin sözünden çıkmayacaksın. Şimdi amele kafasına göre bir yere cam bırakabilir mi binada misal? Kapı bırakabilir mi? Sekizlik tuğla koyacağı yere on üçlük tuğla koyabilir mi? Bizler İslam'ın ötesiyle, berisiyle oynayamayız. Ne yapacağız biz? Sünnet-i Resulullah. Projeyi anlamak için, Kitabullah'ı anlamak için biz Hazreti Muhammed'e bakacağız Aleyhisselatü Vesselam.